Biliyorsunuz dolar bir hayli yükselmişti. Berat Albayrak'ın istifasının ardından sert bir düşüş yaşadı. Bu konudaki görüşleriniz nelerdir?
Evet.
Ekonomiyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi ekonomi şu anda bu hükümetle hiç iyiye gidecek diye bir şey yok yani. İsterse hükümetin tamamı değişsin. Yani bu ülke bir daha dolardan medet ummaz.
Düzelmez diyorsunuz.
Mümkün değil.
Neden peki efendim?
Bu ülkede kim gördü ki bugüne kadar yükselen bir şeyin tekrardan aşağı indiğini? Mümkün değil.
Düzelecek diyorlardı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir açıklaması vardı.
Doğru diyor.
Oyunuzu bana verin.
Yandaşlarına düzelir ama bize mümkün değil. Asla. Bizim tekrardan bu ülkeden bir şeyleri toparlayıp ileriyi görmemiz mümkün değil.
Ya bu kadar umutsuz musunuz abi?
Tabii umutsuzum abi.
Gerçekten ben üzülüyorum böyle.
Umutsuzum. Niye umutsuz olmayayım? Cebimi göstereyim sana. Cebimde param yok.
Bu derecesi.
Tabii yok abi.
Vallahi.
Neyine güvenerek şey yapacağım, ileriyi göreceğim. İleriyi görebilmem için cebimin dolu olması lazım. Sırtımın olması lazım. Eskiden arkamızda devlet vardı, hükümet vardı. Şu anda halkı savunan hangi şey var? Başta duranlar hangisi halkını savunan bir şey var, yetkili var? Hepsi kendi yandaşı, kendi cebini düşünen bir sistem var.
Şunu sorayım ben size. İfade özgürlüğü alakalı konuşuyoruz bir de biz.
Sıkıntı değil, ifade özgürlüğümüz yok zaten, her şey bitti. İleride beni alırlar zaten.
Ha, buradan çıkınca gider.
Yani bundan şüphemiz yok yani, biliyoruz.
Şu an siz istediğiniz her şeyi istediğiniz gibi ifade edemiyor musunuz?
Bildiğimiz.
Çekingen var mı?
Mümkün. Ha, tabii çekingenim abi ya. Mümkün değil. Bak ben şurada konuşurken bile tedirginim. İleride alınır mıyım diye tedirginim yani. Çünkü o haldeyiz. Yani düşünün, bir gazetecisi kendini özgür ifade edemiyor, yazamıyor, çizemiyor. Medyası anlatamıyor, çizemiyor. Yani ben halk, sırtımda kimse yok. Ben yalnızken kendimi nasıl ifade edeyim? Onların arkasında o kadar destek olmasına rağmen onlar kendini ifade edemiyorsa benim mümkün değil ifade etmem.
Berat Albayrak'ın istifa haberi de biliyorsunuz. Bir süre yayınlanmadı.
Valla sevindik. Yani açıkçası çok sevindik. Yani istifa...
Yine de eğlenceli adamdı aslında.
Valla eğlenceli olması bizim için bir şey değiştirmiyor. Yani onlar zaten kendi refahlarına göre eğlenip gülüyorlar. Biz ağlıyoruz. Önemli olan bizleriz. Onlar kendi hayatlarını en üst seviyede sürdürüyorlar. Ben az önce bir simit yedim mesela. Öğle yemeği. Saat 5.
İfade edebildiğiniz kadarıyla şunu söyleyelim. Buradan bir mesajınız var mı? Onlara, yönetenler olsun, izleyenler olsun.
Valla tek isteğimiz inşallah en kısa zamanda inerler de. Yani kim gelirse gelsin, kim olursa olsun. En azından bir sistem belki değişir. Yani yandaşçılık biter en azından. Ondan umudumuz var. Yoksa başka hiçbir umudumuz yok. Yani eskiye geri dönemeyiz. Yani herkes diyor ya sağlıkta ilerledik, yol yaptılar, şunu yaptılar. Mümkün değil. Yani biz gün geçtikçe geriye gidiyoruz. Hiç ileriyi görmedik. Geçmişimiz daha güzeldi. Bizim o 80'li 60'lı yıllarını gören insanlarımız diyor ya, biz şimdi yaşıyoruz.
Sonumuz hayır olsun.
Neyini yaşıyor?
Kolundan asılıyor arkadaş. Herhalde korkuyor da.
Gitmek istiyorlar. Onlar da tedirgin abi. Korkmak iyidir. Bu ülke artık korkulan bir ülke.
Teşekkür ederim.
O hale geldi.
Aynen öyle. O haldeyiz.
Hadi abi. İstifa etti ve dolarda sert bir düşüş yaşandı.
Aha.
Bayağı bir hızlı yükseliyordu. Bu konudaki görüşleriniz nelerdir?
Aha. Bu arada sizi bayağı takip ediyorum. Hatta buraya sırf siz varsınız diye geldim belki de.
Teşekkürler.
Şimdi Berat Albayrak'ın istifa etmesi çok yerinde oldu. Diyeceğim de hep böyle yorumlar geliyor ya, ben sıkıldım bu yorumlardan. Ya zaten ekonomi bakanı falan değildi bu adam. Hani bu adama bir bakan sıfatı yakıştırabilmek için bu adamın ciddi ciddi üniversite mezunu olmuş olması lazım. 4 yıl bunun lisansını okuyup 2 yıl master'ını yapmış olması lazım. O konuda uzman olması lazım ki uzman olmadığı dövizlerin durumundan belli. Döviz yükselmedi, TL değer kaybetti. Niye? Bütün yüksek maaşların hepsi bunlarda. Bunlar TL alıyor. Bence bu benim düşüncem. TL alıyor, dolara çeviriyor. Düşükken alıyorlar doları, yükseltiyorlar dövizleri. Ondan sonra bozduruyorlar. Şimdi Berat Albayrak nerede? Siz biliyor musunuz?
Hayır, bilmiyoruz.
Ben de bilmiyorum.
Açıklanmadı ki.
Ya yüksek ihtimalle Türkiye'de değil. Ben öyle düşünüyorum. Ya bunlar benim hüsnü kuruntum da olabilir. Bunlar benim şahsi düşüncem.
Ya açıklama yapılmayınca ister istemez tabii farklı şeyler yorumluyor insanlar.
Tabii canım.
Doğal olarak.
Adam Instagram'dan istifa etti ya. Biz zar zor iş buluyoruz bu ülkede. Instagram'dan istifa etti. Ve bunları destekleyen çok büyük bir güruh var. Bu güruhların da doğru düzgün cümle kurabilme yetisi dahi yok. Onu bunu boş verin. Düşünce yapıları bile sakat yani. Şimdi sizi izliyorum burada. Soru Berat Albayrak'la ilgili ama küçük bir tırnak açacağım. Adam diyor ki o abiler, amcalar nerede ya? Ben onları bir CHP'li yapayım 2 dakikada. Ben CHP'li değilim bu arada. Herhangi bir partiyi savunmuyorum. Diyorlar ki ellerinde milyonluk telefon var diyorlar. Hani 5000 liralık telefon var. Ulan en ucuz cep telefonu zaten 3500 lira, 2500 lira. Marka verirdim ama şimdi reklam olur, vermiyorum. 2500 lira en ucuz telefon. Bakıyorsun onu alıyorsun, bir yıl sonra gene bozuluyor. 2500 lira. Sen bu telefonu alabilmek için asgari ücretle çalışıyor olman lazım ve bir ay boyunca hiçbir şey yememen lazım. Bu arada Türkiye'de en az çalışma saati 10 saat. Hani 8 saat çalışıyorsunuz, yan geliyorsunuz, yatıyorsunuz diyenler var. O amcalar var. O amcalar zaten yani nerede çalışıyor ya da nasıl çalışıyor, onların çocukları ne yapıyor merak ediyorum. Hiçbir şekilde 10 saatin altında çalışan kimse yok kardeşim. Asgari ücreti adam verebilmek için seni 10-11 saat çalıştırıyor. Onun üstüne bir de mesaiye kalır mısın diyor. Mesai ücreti de ödemiyor. Ya yasal olmayan her türlü yolu kullanıyorlar. Onu bunu geçecekler. Şimdi bu telefon mu 5000 lira? Şu telefonu şu anda ben telefoncuya vermeye satsam 200 lira vermez. Almazlar bunu. Sonra ne diyorlar? İşte telefon alıyorlar 5000 liralık. Ya 5000 liralık telefon ceplerinde geziyor diye bu millet zengin mi? Daha iyisi olmalı ya. O telefonu 5000 lira yapan utansın. Ya şu var. Ben bunu Türk lirasıyla aldım diyor. Elinden alıp kafasına fırlatacaksın onu. Ülkene nasıl girdi? Sana gelirken nasıl geldi o? Dolarla. Sen bunu üretmiyorsun kardeşim. Birisi diyor ki benim diyor üstümdeki Bursa'da üretildi diyor. Adam tamam Bursa'da üretildi tamam. Tamam bak kabul ediyorum, Bursa'da üretildi. Senden hatta ipliklerini de senden aldı. Pamuğunu senden aldı. Senden alıyor, örüyor, sana 10 katına satıyor. Sen bugüne bugün bir makine üretiyor musun? Üretmiyorsun.
Sen bugüne bugün herhangi bir şey üretiyor musun? Üretmiyorsun. Toyota'nın Türkiye'de üretildiği için Türk malı olduğunu savunanını gördüm ben şu mikrofonun ucunda. Onu bunu geçin. Ya askerlik görevini yapmayan evlatları var bunların. Benim bir sürü kardeşim şehit oldu ya. Benim bir sürü kardeşim şehit oldu. Belki de bu ülkeye, bu vatana hayrı dokunacaktı onların. Şimdi konu neydi? Berat Albayrak'tı. İstifa mı etmiş?
Etti, dolar düştü.
Boş koltuk daha iyi çalışıyor ekonomi hakkında.
Bir şunu sorayım ben. Siz biraz bilgili birisine benziyorsunuz da.
Teşekkür ederim.
Türkiye'deki ifade özgürlüğüyle alakalı bir şey sorsam, burada yaşanan bir olay oldu biliyorsunuz. Bizi takip ediyorsanız haberiniz vardır zaten.
Hı hı. Biliyorum.
Şu an siz istediğinizi istediğiniz gibi ifade edebiliyor musunuz? Yoksa kendinizi frenleyerek mi konuşuyorsunuz?
Yo, ben kendimi frenlemiyorum. Her şey saygı çerçevesinde olmalı. Karşınızdaki bariz bir şekilde zanlı dahi olsa ona herhangi bir ithamda bulunmamalısınız. Çünkü bu ona bulunduğunuz itham ona bir sıfat yakıştırmıyor. Ona bulunduğunuz itham, yani konuşmanız sizin nasıl biri olduğunuzu gösteriyor. Şimdi kimseye bir ithamda bulunmayacaksınız. Kötü bir yönetim mi var? Diyeceksiniz ki ben senden rahatsız oluyorum. Bakın. Burada bir arkadaş gördüm. Şöyle bir cümle kurdu. Biz vatandaşız, bunların patronu biziz. Ya arkadaşlar, biz bunların patronuysak bir şekilde konuşmamız lazım. Bir şekilde bunların gözünün önüne gelmemiz lazım. Ben şu yolda hiçbir bakanı, milletvekilini yürürken görmedim. Burası Antalya'nın en işlek caddelerinden biri, sokaklarından biri. Hatta en çok bilinen yerlerinden biri. Şimdi ben burada onların hiçbirini görmüyorum. Neydi? Al sen keyif çayı iç, ekmek. Ya bir de şey var, affedersiniz. Evine ekmek götüremeyen yoktur. Abicim ben ekmek mi yiyeceğim sürekli? Ya ben günün bir öğününde ekmek yersem yerim. Sen karışamazsın ona. Sen benim cebimdeki alete, paraya karışamazsın. Sen benim cüzdanıma karışamazsın.
Hadi her şeye karışıyorlar.
Abim, güzelim, güzelim bak.
Ya daha yolda yürüdüğün zaman sigara içmek yasak.
Canım kardeşim karışamaz. Sen izin verirsen karışır.
Karışıyor işte. Ben izin vermiyorum ama bizim cahil insanlarımız izin veriyor buna işte.
Bak benim cebimde, bak tamam işte ben de diyorum ki sana, benim cebimde bir telefon mu var? Onun ederi neyse onun günahını ben çekerim. Şimdi benim cebimde bir telefon var diye oradakilerin bayağı bir şeyi götürmesi onları meşru kılmıyor. Ya da onlar bunu yapma hakkına sahip olmuyor. Bak asgari ücret 2020 lira mıydı? 2003, ben asgari ücretle çalışmıyorum o yüzden.
2324 lira.
Şimdi 2300 küsür lira. Asgari ücrete bir zam getirileceği zaman aylar yıllar geçiyor. Bir yıl bak bir yıl geçiyor. 365 gün geçiyor. Ama kendine zammı aklına geldiği zaman yapabiliyor. Şimdi sen böyle bir adalet tırnak içinde adı altında yaşıyorsun. Cebindekine laf ediyorlar, cüzdanındakine laf ediyorlar. Senin nasıl erkekle ya da kızla gezeceğine laf ediyorlar. Senin ilişki biçimine laf ediyorlar. Sen de sosyal ve özgür bir ülkede yaşadığını iddia ediyorsun, öyle mi?
Bakın bunun ne CHP'si, ne MHP'si, ne AK Partisi, bunlar değil önemli olan. Kafa, kafa. Bana şimdi kimse şey demesin. Sen böyle konuşuyorsun, sen Kemal Kılıçdaroğlu'nu savunuyorsun. Ya ben onu savunmuyorum ya. Ben onu savunmuyorum. İsimler gider, kişiler gider, gider ama yaptıkları kalır geriye. Bakın bugüne bugün Kemal Atatürk'ü sevmiyorum diyen var. Hay hay. Saygı duyarım. Ama o da sevmese de saygı duymak zorunda. Ya Kemal Atatürk'ü sevmiyorum diyen bir zihniyetin ben oy kullanması gerektiğini bile düşünmüyorum. Neden biliyor musunuz? Bu ülkeyi kuruyor adam, sen yaşayabil diye sen o adama ihanet ediyorsun.
Oy verme hakkını tanıyan da Mustafa Kemal Atatürk.
Evet, ben o yüzden işte Japonları çok seviyorum. Sen lise mezunu değilsen oy kullanmayacaksın. 50 yaşını geçtiysen oy kullanmayacaksın. 50 yaşından sonra kafanın rahatlığına bakacaksın. Eğer sen lise mezunu değilsen bu ülke hakkında herhangi bir söz sahibi değilsin diyorlar.
Belli bir yaştan sonra noterde alış satış yapmak için bile yani akli dengesi yerindedir raporu istiyorlar ama oy kullanırken böyle bir şey yok.
Hı-hı. Evet. Ya şimdi olay mal mülk üzerine olunca hani orada biraz oynama yapmaları lazım. Kendi zimmetlerine geçirebilmek için bir şeyleri insanların. Ama oy kullanmaya gelince herkes yapabilir diyorlar. Ama bu herkes dedikleri de genelde kendi seçtikleri insanlar oluyor. Mesela ne oluyor? İstanbul'u alabilmek için Sivas'tan 10 bin kişi götürüyorlar. Sırf oy attırmak için. Ya bu yöntemleri falan artık herkes biliyor, halk biliyor. Artık sıkıldık. Bizim karnımız bunlara tok artık. Şimdi ben asgari ücret alamadığı için ya da iş bulamadığı için böyle konuşan biri değilim. Benim gelirim gayet iyi. Hani kendime yetiyorum. Kendime yetiyorum. Ama şu var. Buraya gelip de ben asgari ücret alıyorum. Aç tırnak. Bu bana yetiyor. Yetiremeyenler utansın. Bu devlet, ya devletimiz tabii ki iyi de hani senin gibi güzel insanlar var. Güzel düşünceleri olan aydın insanlar var. Ama şimdi ben asgari ücret alıyorum, kira ödüyorum, üstüne geçiniyorum, geziyorum diyen kişi bir yalan söylüyordur. İki birilerine yalakalık yapıyordur. Üç birilerinden zaten para, maddi yardım alıyordur. Ben aylık gelirinin de 5.000 liranın altında olduğunu düşünmüyorum öyle kişilerin. Şimdi benim babam emekli. 2000 lira falan alıyor. Emekli ücreti, emekli maaşı. Ev kirasını veriyor 1500 lira. Ha, ben şey diyorum ya. Hep böyle konuşuyorlar ya. Gelsinler. 2000 lira verelim onlara. Bir tanesi gelsin ya, sen şu videoyu izliyorsun, gel artık buraya. Hani oradan izleyip izleyip gülme kamera arkasında. Gel buraya, sana 2000 lira vereceğiz. Şuradaki dairelerden birinde, ki buradaki dairelerin kirası 2000 liradan fazla ama ona 1500 yaparız. 1500 lira verecek, 500 lirayla da 30 gün geçinecek ama elektriği de ödeyecek, suyu da ödeyecek. Ha bu arada o elektrik su faturalarının içinde TRT payı olacak ama. Olacak. O şekilde yaşayacak. Bir kere bir denesin. Halkı düşünüyorsa, hiç aklında varsa, ha bir de ümmetim milletim diyor ya, bu millet diyor ya. Eğer o millet, bahsettiği millet bizsek, ki zannetmiyorum. Onun millet diye bahsettiği kişi o meclistekiler olması lazım.
Ya da seslendiği kişiler. Hani bahsettiği kişi bizsek bu asgari ücretin, emeklilerin ücretleri yükselmeli. Kendi aldığı maaş yarıya düşmeli. Bakın yarıya diyorum. Hani yarısını hak ediyordur. Bir cumhurbaşkanı sonuçta ki aslında böyle bile olmamalı. Ben bunu düşünüyorum. Şahsi fikrim. Milletvekillerini ben hiç görmüyorum. Aldıkları maaş helal değil. Ben en azından kendi payıma düşeni helal etmiyorum. Bunun dışında da başka bir şey söylemiyorum kendilerine. Yolları açık olsun, zaten gidiyorlar.
Ya bu konudaki görüşüm şunu. Komple hükümetin istifa ederse bütün dolar düşer. <laughs> Aynen. Sovyet gerçekten sıfır olur. Yanılmıyorsam bir parti söylüyor. Partinin ismini söylemiyorum. 130 milyar dolar para varmış. O para aktarılmış. Dolabı yandaşlarına aktarmış. Doları bitirdiler ya, sattılar. Dolar parladı. Neden? Onlar kazandı. Doğru mu? Yandaşlar kazandı. Ben onu takip ettim günde de gerçekten yani belgeliymiş bu. Bende belge yok da ya söyleyenler var yani.
Bu aslında şeyi gösterir, piyasaların Berat Albayrak'ın istifasını olumlu karşıladığını gösterir. Ancak ben bunun kalıcı bir iyileşme olduğunu düşünmüyorum. Çünkü Türkiye'de çok fazla döviz borcu olduğu için ister istemez herkeste şu mantık var. Yani TL'nin değer kaybedeceği algısı var sürekli. Dünyada da tabii baktığınız zaman küresel piyasalarda hep gelişmekte olan ülkelerden para çıkışı oluyor şu anda. Bu konjonktürde de hani biz bu borçları nasıl çevireceğiz? Dönüyor dolaşıyor ona geliyor top. Döviz ihtiyacınız varsa dövizin de değer görmesi. Döviz değer gördüğü zaman gram altın fiyatları artacak. Doğal olarak insanlar parasını TL'de tutmayacak.
En son dolar borcunuz mu var demişti Berat Albayrak bu konuyla alakalı bir gazeteci, biliyorsunuz.
Yani ben bunu bir espri olarak görülmesinin daha uygun olacağını düşünüyorum. Çünkü günlük hayatta yani biz bugün halden aldığımız ya da pazardan aldığımız domates üretildiği yerden neyle geliyor? Kamyonla. Kamyon ne yakıyor? Dizel, benzin yakıyor, işte mazot yakıyor. Mazotu neyle alıyorsun? Yine dövizle alıyorsun.
Düz mantık.
Şimdi dövizin fiyatı oradan arttığı zaman, o kamyoncunun maliyeti arttığı zaman geliyor sana da yansıyor. İthal ürünlerde yansıyor, tekstilde yansıyor, her şeyde böyle.
Peki nasıl bulmuşsunuz Berat Albayrak'ın bu son görevini diyeyim? Başarılı mıydı?
Değildi bence. Zaten ama kendisine tebrik ederim şu yüzden. Eğer ki başarısız olduğunu düşünüp istifa etmişse kendisini tebrik ederim. Diğer siyasetçileri de örnek almalarını tavsiye ediyorum Berat Albayrak'a.
Sağlık sorunları nedeniyle dedi ama bilmiyorum.
Ya hani onu ben de bilemem, siz de bilemezsiniz. Hani bu tarz şeyde sağlık sorunları demiş olsa bile ben acaba hani şu soru bende oluştu. Acaba ben başarısız oldum. Olabilir. Yani şu an bence çok daha başarısız bakanlarımız da var. Onlar da istifa etmeleri lazım. Ancak etmiyorlar. Yani Berat Albayrak kendisini başarısız görmüş olabilir. Bu yüzden de istifa etmiş olabilir. Böyle bir şey varsa tebrik ederim. Yok sağlık yüzündense geçmiş olsun dilerim. Ne diyeceğim yani?
Peki bundan sonra ekonominin gidişatı nasıl olur sizce? Bir öngörünüz var mı?
Yani öngörüm şu şekilde. Öncelikle şu pandemi döneminden bütün dünyanın bir çıkması lazım ki, çünkü biliyorsunuz serbest piyasa ekonomisinde tüketim durduğu zaman sistem çöküyor. Pandemi demek insanların tüketim alışkanlıklarının değişmesi demek bir anlamda. Çünkü yani hatırlıyorsanız Şubat ayında, Mart ayında ya buralar böyle dolu değildi. Aslında şu anki vakalar benim gördüğüm kadarıyla şu anda yani burası bana çok kalabalık geliyor. Hani şu aşırı derecede kalabalık. Emin olun birkaç ay içerisinde bu kalabalık burada olmayacak. Çünkü ölümler artmaya başlayacak, virüsün etkinliği artacak. Dolayısıyla ne olacak? İnsanlar para harcamayacak. Paralarını yastık altı yapacaklar tehlike görüp. Esnaf zor duruma düşecek. Esnaf zor duruma düşünce işsizlik piyasaya çıkacak. Bir yandan döviz yükselecek vesaire. Şu pandeminin öyle görünüyor. Öyle görünüyor.
Görevinden istifa etti. Dolarda sert bir düşüş yaşandı. Bu konuyla alakalı yorumlarınızı alıyoruz.
Evet. Abi yorum olarak ne söyleyebiliriz ki? Yani neden düştüğünü, çünkü savaşı yendik.
Neden düştü dolar? Nasıl düştü?
Karabağ'da.
Karabağ.
Bakıyor mu?
Evet, Karabağ. Bilmez miyim?
Biz az önce o konuyu
Karabağ'da evet.
Canımız.
tartışıyorduk. Kuru.
Karabağ'da yendik savaşı.
O yüzden mi düştü dolar?
O yüzden tabii ki ülkeye para geldi.
Savaşıyorduk. O zaman yükseldi. Kazandığımız için dışarıdan para geldi bence.
Şimdi Azerbaycan'ın parası düşmüyordu ama Karabağ'a doğru bir savaş vardı ama Azerbaycan'ın parasında manatta bir düşüş yoktu. Hatta TL manatın karşısında da değer kaybediyordu. Böyle bir gerçek vardı maalesef.
Evet.
Çünkü bizim uçaklar orada savaşıyordu onun için. Bizim bombalar patlıyordu.
O yüzden mi? Tabii.
Şimdi onun karşılığını alıyoruz. Bir o yüzden var, bir de dışarıdan baskı vardır bu devlete her zamanki gibi.
Dış güçler diyor.
Evet, biz öyle düşünüyoruz.
Bundan sonraki gidişatı nasıl değerlendiriyorsunuz siz?
Ya bu kur yükselir, düşer, onu biz takip etmek zorunda değiliz. Bu ekonomiyle hiç alakası yoktur o kurun.
İlgilendirmez mi? Doların mı?
Yok, bu kurun yükselişi ve düşüşü. Ekonomi diyoruz ya, hani diyorlar ya Türkiye'nin ekonomisi yükseldi ama nerede her şey, yani dolar yükseliyor. Ekonomiye sen genel bakacaksın yani her şey, ihtiyacımız olan her şeyi alabiliyoruz bugünkü günde yani.
Alıyoruz diyor.
Her şey, evet.
Peki o ihtiyacımız olan şeyleri alırken dolar yükseldiği zaman ihtiyacımız olan şeylerin fiyatı da yükseliyor. Böyle bir gerçek.
Gelir, bize de gelir, maaşlarda da artıyor ki. Her sene artıyor maaşlarda. Ama bak 7,5'tu 8,5'a yükseldi. Ha, gene 7,5'u buldu. 3 ay önce öyleydi, 2-3 ay önce.
Bu senenin başında 4-5 liralardaydı sanırım dolar. 5 liralardaydı.
Olabilir. Olabilir. Şimdi biz bu dolar dolar deyip de devlete baskı yapmak zorunda değiliz. O doğru değil. Benim düşüncem bu.
Bizi dolar ilgilendirmiyor diyorsun.
İlgilendirir de ama öyle bu kadar fazla hani sadece bu konuyu öne almak zorunda değiliz.
Başka şeylere mi bakalım diyorsun.
Çalışacağız. Evet, o zamanla gelir o.
Neye bakabiliriz mesela ekonomi
O da doğru.
Yani her zaman devlet şey yapmak zorunda değiliz yani devlet suçlu, devlet devlet.
Değerlendirmek için. Yok, devletle alakalı bir zaten işimiz yok.
Kendimize bakacağız kendi. Evet.
Devlet biziz. Hükümetle alakalı.
Bunu yapan bankalardır.
Bankalar
Bunlar evet yapan bankalar. Özellikle de devlete ait olmayan bankalar yapıyor onu. Para, evet onlar yükseltiyorlar.
onlar yükseltiyor diyorsun.
Onda karını görürler, para kazanırlar. Doğru belki olan bir şeyler olur bizim burada yaşayan halk ama gene de işte dediğim gibi biz hep devamlı desek ki ekonomi Türkiye'nin düşer düşer, o doğru değil. Ekonomi yükseliyor. Her yerden dışarıdan para geliyor, evet geliyor.
Yükseliyor ekonomi.
Yollar açılıyor, her şey evet.
Üretiyoruz, satıyoruz dünyaya, ihraç ediyoruz.
Bugünkü günde bu dolar ki düştü ya, dışarıdan geldiler mesela ihraç için çok iyi. Çünkü yurt dışından ilgi gördük biz. Araplar falan bakıyorlar buradan mesela pamuk ucuzdur, gelip buradan alıyorlar. Hindistan'dan gelip almıyorlar. Çünkü dolar düştü diye.
Vallahi hocam düştü yani, yapacak bir şey yok. Değişti düştü.
İyi ki de indi.
<laughs> Ama indi.
Abi iyi ki de düştü tabii.
Ama buna zararlı geldi.
Bana da.
<laughs> 100 dolar zararda.
Öyle mi?
<laughs> 100 lira zararda.
Peki nasıl oldu bu? Berat Albayrak görevden istifa etti, koltuk boş gelmiş.
Ya bence bu Amerika'daki seçimden dolayı ya. Bu hani aynen bu hani Trump biten olayı var ya, biten olayı ondan dolayı.
Seçimle alakalı.
Yoksa niye düşsün ki?
Önümüzdeki günlerde nasıl görüyorsunuz bunu? Yükselir mi?
Belirsiz. Biliyorsun önümüzü göremiyoruz.
Peki abi Berat Albayrak nerede?
Değişik.
Bilmiyoruz ki.
<laughs> Kimse bilmiyor.
Biz de bilmiyoruz. <laughs> Ama
Nerededir? Nerede olabilir?
Kaçmıştır.
yok kaçmamış durum ya.
Kaçmıştır.
Tatilde niye kaçsın oğlum adam?
Adam kaçtı bir defa. Adam gözükmüyor.
Oğlum kaçmaz, manyak mısın? Öyle şey mi olur?
Devleti soydu soğana çevirdi. <laughs> Yani
Yok oğlum. <laughs> O kadar böyle bak daha geçen gün şeyde aldı.
yakalansın.
<laughs> Saçma.
Ha ben buradayım. <laughs> Teşekkürler abi, sağ olun.
Bunu sen bulurla abi.
Abi nasıl söyleyeyim ben sana? Berat Albayrak'ın istifa etmesiyle alakası yok ki bu konunun.
Neyle alakalıdır?
Aslında dış politikalarla alakalı bir şey abi bu.
Evet.
Normalde ülkenin başındaki biraz başkanımız, cumhurbaşkanımızdan dolayı olabilir. Ben öyle düşünüyorum abi.
O yüzden yükseliyor diyorsunuz.
Yani
Peki bundan sonra ne olur? Dolar biraz düştü ama bundan sonra ne olur? Ne yaşanır?
biraz düştü dedi. Cumhurbaşkanımız zaten söylüyor. Diyor önümüzdeki yıllar ekonomisi ülkeler arasında en yüksek ikinci sıraya düşeceğiz diyordu. Evet, onu bekliyoruz biz de abi.
Olacak diyorsunuz. Umudumuz var.
İnşallah umut ediyoruz.